altı aydır, altı aydan daha fazla bir zamandır bütün dünyanın gözü önünde, canlı yayında neredeyse kırk binden fazla insan vahşice öldürüldü. Çocuk, kadın, yaşlı insan demeden. Ve bu katliamın arkasında sadece İsrail değildi. Amerika vardı, İngiltere vardı, Fransa vardı. Uçak gemileriyle geldiler. Bombaları onlara verdiler, taşıdılar. Askerler de katıldılar ona. Yani bu vahşet, bu zulüm, bu katliam bütün dünyanın gözü önünde Birleşmiş Milletler'e, uluslararası ilişkilere, her türlü kurum ve kuruluş, kuruluşun ortaya koyduğu hukuka rağmen ona çiğneyerek, ona hiçe sayarak devam eden bir zulümdü. Bu süre sonunda Hamas'a dayatan bir barış anlaşması vardı, bir barış e, şartları vardı. Dün gece itibariyle Filistin tarafı Hamas bunları kabul ettiğini açıkladı. Barış'a evet dedi. Ama buna rağmen Amerika'nın, Mısır'ın ve Kuveyt'in arabuluculuğundaki bu barış görüşmelerini, barış görüşmelerinde ortaya konan şartları Hamas'ın kabul etmesine rağmen İsrail saldırılarını durdurmadı. Hamas'ın açıklamasından sonra hem e, Filistin'de, e, Gazze'de hem de İsrail tarafında bütün insanlar sokaklara döküldü. Ateşkes olacak, bu katliamlar duracak diye sevinç gösterilerinde bulunmaya başladılar. O insanlar yani Gazze'de, Refah'ta sıkıştıkları yerde barış e, barışa sevinirken, sevinç gösterisi yaparken İsrail katliamlarına devam etti. elli tane hava, elli noktaya hava saldırısı gerçekleştirdi. Bütün yani kendisini destekleyen Amerika'nın, Avrupa'nın ikazına rağmen İsrail saldırganlarına devam ettiriyor. Artık yani insanlık söyleyecek söz bulamıyor, laf bulamıyor. Bu anlamda İslam
Bazen insanlığın bittiği yerdeyiz. O anlamda yani Filistin konusunda evet.
bittiği yer, evet bu anlamda İslam İşbirliği Teşkilatı'nın zirvesi vardı.
Onlar da çok.
Orada Türkiye'nin de öncülük ettiği, ortaya koyduğu çabalarda önemli kararlar alındı. Bugün de yine Türkiye Dışişleri Bakanlığı'nın bir açıklaması var. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da Dışişleri Bakanı Sözcüsü'nün de bu, bu anlamda sözleri, ikazları var. Yani Gazze'deki bu katliamı artık gelen bu noktada İsrail'i durduramıyorsak ya barış yoluyla durdurmamız gerekiyor ya da artık zorla. Yani bu konuşuluyor. İran açıklaması var. Yine akşam saatte de düştü. Yani İran, Mısır, yani Türkiye ve bütün İslam ülkeleri başta olmak üzere bütün dünya ayakta. Yani ya üçüncü Dünya Savaşı çıkacak. Yani sadece işte bir Amerikalı askerin kendi kendisini yakması ya da bir Urfa'nın gidip Kudüs'te kendi başına bir eylem yapması değil. Bütün dünyada o Kur'an-ı Kerim'de taşın, ağacın, gel arkamda bir Yahudi var bunu öldür. Yani e, deme noktasına gelindi. Taşın, ağacın dile geleceği bir yerde insanlar artık daha fazla e, suskun kalması mümkün değil.
Yani İsrail ya duracak, ya duracak ya da yeryüzünde herhalde bütün Yahudilerin ve Yahudiler, yani bu Siyonist Yahudilerin, bu katliam yapanların ve onlara destekçi olan e, kurumların, kuruluşların, ülkelerin meşruiyeti, güvenliği, varlığı artık sorgulanacak. Bu noktadayız. Yani insanlığın aciz kaldığı, sözlerin tükendiği, bütün uluslararası kanun, yasa, gelenek, hepsinin hiç olduğu bir yerdeyiz, bir noktadayız. Ve gözlerimiz şu anda Gazze'de, Refah'ta. Yani Refah dediğimiz yer bizim Bahçelievler Mahallesi kadar bir yer. Orada iki üç milyon insanın sıkıştırıldığını ve uçaklarda, tanklarla bombalandığını düşünün.
Bir de bazı mülteci kampları da var orada.
Yani Bahçelievler kadar bir yer.
Tabii tabii evet.
Yani Gazze'nin tamamı, Gazze'nin tamamı Haşimiye'den Bahçelievler Abide'ye kadar bir yerde, bir bölgeydi.
Çok da şey, evet. Yok yok biraz daha şey
İsrail altı ayda onları kuzeyden, orta kesimden oraya sıkıştırdı.
Gazze iki buçuk milyonun yaşadığı bir yer ya. Yani çok da küçük bir kent değil yani onun için.
İşte iki buçuk, yani, yani boyutlarını söylüyorum. Oraya gidip gelen arkadaşların anlattıklarını söylüyorum.
Evet. Tamam yani yüz ölçüm olarak diyorsunuz.
Yüz ölçüm olarak Haşimiye'den Abide'ye kadar bir yerdi.
Evet.
Yani şu anda sıkıştıkları yer, o iki buçuk milyon insanın sıkıştığı yer bizim Bahçelievler Mahallesi kadar bir yer yani öyle.
Evet.
Ve şu anda orası İsrail tarafından tanklarla, uçaklarla bombalanıyor. Bütün dünyanın artık katliamlara, yani bu kadar katliama e, tamam yeter dur demesine rağmen İsrail ve e, Netanyahu yani o katliama devam ediyor. İsrail'deki yani Yahudiler daha yani şu anda yani sokaklara çıkmışlar. Yeter diyorlar, tamam diyorlar.
Tabii canım İsrail'de, Amerika'da çok ciddi eylemler var.
Ben onu az önce girdim. Bütün aynen bütün destekçi olan ülkelerin vatandaşı bile bu katliama artık dayanamıyor, sokaklara dökülüyor.
Tabii tabii evet. Evet.
İsrail vatandaşları, Yahudiler yani onlar Netanyahu'ya yeter diyor, tamam diyor.
Herhalde Netanyahu Gazze'deki tüm insanlık ölene kadar bu şeylere devam edecek.
Yani yani Hitler bu
Öyle görünüyor.
Ya sadece İsrail'in içerisinde e, şeyi isteyen, e, Filistin'le savaşı isteyen çok böyle muhafazakar ve milliyetçi şeyler var.
kadar yapmamıştı, Mussolini bu kadar yapmamıştı. Aşırı dinciler öyle diyeceğimiz, evet.
Siyasi gruplar var. Onlar tek istiyor. Onların dışında e, hiçbir İsrail'e de yani her gün zaten e, mitingler yapılıyor. Yani e, Netanyahu'yu eleştiriyorlar, istifaya çağırıyorlar. Yani vazgeç bu vahşetten, vazgeç bu cinayetlerden falan. Yani Allah var orada da duyarlı insanlar çok. Şey çok ama diyeceksiniz ki işte netice itibariyle sistem.
Sistem.
Sistem yani sistem ona el verişi değil. Yani bir yerde vatandaşı da çok çok aşan şeyler var. Aynı görüyorsunuz işte üniversitelerde hani Amerika'daki neredeyse bütün üniversitelerde bu konuda eylemler var. Hani Amerikalı profesörleri şunları bunları hepsini gözaltına alıyor.
İşte Birleşmiş Milletler'in varlığı yani varlığı yani o sorgulanıyor.
Tabii aynen öyle.
Çünkü Birleşmiş Milletler'in varlığı savaş çıkmasın diye, Üçüncü Dünya Savaşı çıkmasın diyeydi.
Evet.
Ama sessizliği, etkisizliği, yani bu anlamdaki e, hiçliği ispatlanmış oldu. Bütün dünya zaten yeni bir düzen ayak sesleri geliyor.
Filistin'in şöyle bir şanssızlığı da var başkanım. Yani şey lobisi de zayıf.
Yani dünya çapındaki mesela şey, o da şey, yani o konuda da ciddi sıkıntı var. Hani benim bildiğim işte lobi sadece şeyde var. Mesela diyelim ki Mısır, kısmen Türkiye, ee, biraz da diye şeyde falan var işte Katar, Ürdün, Mürdün buralarda var. Ama mesela diyelim ki Avrupa üzerinde veya Amerika Uzak Doğu üzerinde, Avrupa üzerinden evet etkili bir lobisi de yok, şey de yok.
Yok, etkili bir lobisi yok. Etkili bir lobisi yok. Yani bir Yahudi lobisi gibi yani egemen değiller, sermaye egemen değiller, dünya medyasına egemen değiller.
Ee, ve bu konuda maalesef Müslüman ülkeleri de yeterince Filistin yanında yer almıyorlar.
Maalesef. En acı o zaten.
Onlar da mesela diyelim ki bugün Ürdün, Suudi Arabistan, işte Birleşik Kral Emirlikleri ve daha birçok ülke e, Amerika'nın şeyini hatta hayır yani şey bile Rusya bile o saftan yer almıyor yani.
Neredeyse. Amerika'dan, Rusya'dan korkup bir şey yapamıyorlar. Elleri kolları bağlı.
Şimdi Allah var yani yer gelirsiniz dersiniz işte komünizmle yönetilen bir ülke, komünist bir ülke, şudur budur bilmem şey her türlü diyebilirsiniz ama hayır bir Suudi Arabistan mesela Suudi Arabistan'ın Filistin'i destek şey pardon İsrail desteklediği, desteklediği kadar e, mesela şey desteklemiyor.
Almıyor. Amerika'ya kadar, Rusya kadar, Amerika kadar, Avrupa kadar İsrail desteklemiyor.
Rusya desteklemiyor. Rusya hatta şey yanlısı olarak beyanatlar veriyor. Filistin yanlısı
Filistin
Destek.
olarak
tabii.
Rusya, Çin destekliyor.
beyanatlar veriyor.
Birleşmiş Milletler de destekliyor, evet.
Çin, e, Kuzey Kore olsun işte Hindistan, Pakistan yani böyle baktığın Avrupa'nın bazı ülkelerine biraz da İslami ülkeler de seyirci kalıyor.
Yani bu vahşete İslam inancının ötesinde bir şey.
Öyle diyelim.
Aynen öyle. Yani insanlık
Evet.
Mahşeri vicdan artık.
ölüyor burada
Yok.
Evet.
ve bu insanların dinini sorgulamazdan baktığımız zaman insanlık yeryüzünde yok oluyor.
Tabii canım yani.
Buna dayanamayan ülkelerde vatandaşlar bununla ilgili eylem yapıyor. Ama ben Müslüman diye geçinen, ölenler de Müslüman olduğu için söylüyorum.
Aynen.
Ülkelerde aynı eylemi, aynı tepkiyi, aynı duyarlılığı göremiyoruz.
Aynı duyarlı görem, göremiyoruz.
Biz
Belki de bize yansımıyordur. Vatandaşları sokakta mı acaba? Özellikle bir haritadan Filistin'in olduğu harita bölgesine bir bakıp çevresindeki ülkelere de bir bakmak lazım.
ya bir şey de yok öyle değil Mutlu Bey.
Türkiye, Türkiye'nin
Şimdi siz Amerika'daki bir protestoyu eğer görüyorsanız Suudi Arabistan'daki niye görmüyorsunuz?
Demek ki yokmuş orada.
Demek ki yok.
Demek ki yokmuş orada.
Yani şimdi diyelim ki atıyorum işte e, Ürdün'dekini niye
yani
Evet.
görmüyorum? Almanya'dakini görüyorum da Ürdün'dekini niye görmüyorum?
Buradaki niye görmüyorum?
Yani böyle bir şey.
Türkiye yürekli bir çıkış yaptı bu konuda.
Yani Türkiye'de bu konuda tabii şeyler de belki evet.
Yani o diplomatik diplomatik ilişkinin yanı sıra yani ticareti de sıfırladı, kesti, yasakladı.
Hı hı.
Yani Türkiye'ye destek veren bir Mısır'ı, bir diyelim ki Suudi
Geç kalınmadı mı hocam?
Ama çok çok geç kalındı.
Arabistan'ı.
O da muhalefetin baskısıyla bak.
Ama eyvallah ama şu anda yani şu anda Türkiye yani Türkiye dünyada yani İslam ülkelerinde ülkeler arasında yani bu konuda adım atan, yani bu kararı açıkça alan neredeyse tek ülke.
Muhalefetin baskısıyla şey yaptı.
Yani Türkiye'ye destek veren, sahip çıkan
Tek ülke olabilir ama şudur. E, ticaret olarak da en çok ticaret yapan ülke. Bunu da altını çizelim yani mesela diyelim ki hem Orta Doğu'da hem de Müslümanlar ülkeler içerisinde tabii tabii e, şeyle e, İsrail'le en çok e, ilişki, ticari ilişkisi.
elbette elbette yani en etkili olacak, evet. on milyar dolara yakın bir ticaret hacmimiz var. Yani bunun yani İsrail kadar Türkiye bedel olacak ama Türkiye bu bedeli ödüyor.
Evet.
Ama gönül ister ki mesela bu karara, Türkiye'nin bu kararına bütün İslam ülkeleri de destek olsunlar, birlikte bu kararın altına imzalasınlar, destek olsunlar.
Yani ben burada İran'ı takdir ediyorum.
Zaten
Çok daha dik bir duruş sergiliyor. Yani çok daha böyle mesela aktif.
Hem e, şey anlamında, hayır şey
İran'ın nesini takdir ediyorsun Mehmet Bey yani?
Yani İran
anlamında yani İsrail İsrail'e karşıt olarak söylüyorum. Filistin'in
Ya.
o karşıtlığı işte bugüne kadar bugüne kadar ne yapmış?
yanında duruşu olarak he, yani şey ya en azından bakın şey yaptı
Evet.
Yani İsrail
işte, gücü yetti veya yetmedi. Birkaç füze salladı yani şey olarak bunu
Ya zaten sistemi komple incelediği zaman bu orada bir
haber veriyor, orayı boşalsın nasıl
Evet.
ya diyebilir.
atıyor.
Şimdi bak zaman
Başa, baş,
Baş danışıklı dövüş olarak.
zaman
Alo.
samimi, samimi değil. Yani tartışma konumuz o değil, o değil.
şimdi zaman zaman bakın şimdi bu bu şey değil yani biz onu bilmiyoruz. Biz burada bunu konuşuyoruz ama. Ama üç gün boyunca da şu da bir gerçek. İsrail'in söndüremediği bir yangın vardı. Oradaki tahribatı belki İsrail dünya kamuoyuna çok yansıtmadı. Yani şey de hani bunları da görmek lazım, bilmek lazım. Bir, ikincisi, bakın ikincisi dünyanın en iyi bak tabii tabii bakın dünyanın şöyle başkan dünyanın dünyanın en iyi savunma sistemine sahip.
O noktada biz İran yanındayız. Yani saldırıya uğradığı zaman biz İran yanındayız. İran İsrail'e saldırdığı zaman, cevabını verdiği zaman yanındayız yani. Destek.
Bakın dünyanın yani adam düşünün ya perde şey kurmuş.
Yani şu da kabul ediyor.
Duvar geçemiyorsunuz.
Yok Mehmet, Mehmet Bey, yok İran'ın İsrail'e attığı şeyler, füzeleri mesela ilk karşılayan Amerika'ydı, İngiltere'ydi, Fransa'ydı. Irak'ın üzerinde, Suriye'nin, Ürdün'ün üzerinde.
Suudi Arabistan
Yani İsrail, İsrail değil, İsrail Amerika'dır, İsrail Batı'dır, Avrupa'dır. Bunu da kabul ediyorsun, bunu söylüyorum.
var var o da var tabii ki.
Celal Bey'in dediği gibi, yani Celal Bey'e söz vermiştik, kısaca bir değinip geçecektik. Ama orada dediğim gibi iki buçuk, iki buçuk, üç milyon insan altı aydır bir mahallede o bombaların altında.
ya şey burada bir, şu olan fakir fukaraya oluyor.
Urfa'dan bir selam söylüyoruz Gazze'ye.
Yani orada da
E, oradaki o zulüm altında iş, e, ezilen kardeşlerimize sabır diliyoruz, dirayet diliyoruz. Rabbimden de dua ediyoruz.
amin. Allah yardım etsin.
Bir an evvel felah bulmaları, bir an evvel e, emniyete kavuşmaları için. Gönlümüz orada, dualarımız orada.
Evet.
Şimdi hocam baktığın zaman mesela örnek veriyorum.
Şimdi Gazze konusundan ülke konusuna geçersek.
on bir kısa kısa girip çıkayım istersen.
Evet.
on bir Eylül saldırısı Amerika'nın istediği ve İsrail'le birlikte yaptığı senaryodu ve İslam ülkelerinin rot balans ayarı vermek ve biçirmek.
Yaptığı bir senaryoydu. Afganistan işgal için, Irak'ı işgal için bir sebepti, bir senaryoydu.
Afgan işgal anlamda bir şey. Şimdi bu kadar e, İsrail'in teknolojisi olduğu bir yerde e, nasıl İsrail'e saldırı olur? Burada bile kuşku ediyorum. Yani nasıl kuşku ediyorum? Amaç Müslüman insanları evlerini elinde almak, evlerini başına yıkmak, zulüm yapmak.
Elbette.
Yani bu Allah fakir insana yardım etsin.
Amin.
Oradaki insanlara yardımcısı olsun. Ha bunun hesabı da bize öbür dünyada sorulacak. Açık ne söyleyeyim. İslam ülkelerini yöneten yöneticilere yani hesabı sorulacak mahşer gününde.
İşte birliği, beraberliği önemli. İslam ülkelerinin bu konuda yani temel konuda bir araya gelmesi, ortak bir güç olması, hem siyasi hem askeri,
İslam ülkelerinde
Ama tarih boyunca da İslami ülkelerde birlik olmamış.
ekonomik anlamda dayanışması önemli.